yüzde yüz haber başlıyor. Başbakan Erdoğan Galatasaray'ın tecrübeli teknik direktörü Fatih Terim'i de akil insanlar arasında görmek istediğini söyledi. B D P'li Sebahat Tuncel, Diyarbakır Dicle Üniversitesi'ndeki olaylarla ilgili Kürt-Türk çatışması çıkarmaya çalışıyorlar açıklamasını yaptı. C H P'nin araştırma önergesi çözüm sürecinde yaşanan tıkanıklığın anahtarı oldu. AK Parti'nin sahiplendiği önerge meclis müdahalesinin yolunu açıyor. Mısır'da bulunan Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım, Mısır'ın trafik sorununu metrobüsle çözebileceğini söyledi. Ağrı'da kırk bir yaşındaki kıdemli başçavuş sosyal paylaşım sitesi Twitter'daki mesajında general yerine keneral yazdığı gerekçesiyle tutuklandı. İngiltere'de binlerce solcu ve anarşist bin dokuz yüz seksenli yıllara damgasını vuran Demir Lady lakaplı eski muhafazakar başbakan Margaret Thatcher'ın ölümünü kutlamak için sokaklara döküldü. Amerika'da bir rahibenin kumar borcunu ödeyebilmek için New York civarındaki kiliselerden toplam yüz otuz bin dolar çaldığı ortaya çıktı. Türk Hava Yolları ile Aşkabat'tan İstanbul'a gelip transit olarak Ercan'a gidecek Türkmen yolcu uçağının kalktığını öğrenince açık unutulan körük kapısından aprona girdi. Kaçırdığı uçağın arkasından koştu. Amerika'da bir üniversitedeki bıçaklı saldırıda on dört kişi yaralandı. Zanlının çocukluğundan beri insanları bıçaklamayı hayal ettiği açıklandı. İsrail'de Galile Gölü'nün altında gizemli taş yapı bulundu. altmış bin ton ağırlığında olduğu tahmin edilen döküntü halindeki taş blokların ne amaçla yapıldığı bilinmiyor. yüzde yüz haber sona erdi.